Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Warzone'un incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, bu oyun mobile çıkmıştı fakat ben bunu deneyimleyememiştim. Şimdi bir oyuna girip bakacağız nasıl olmuş, neler değişmiş, işte nasıl yapmışlar. Hep beraber bakalım. Evet, deneyimli bir Call of Duty Warzone oyuncusu musun? Normalde ben PUBG'yi 4 parmak oynuyorum fakat bu oyunda nasıl bir yol izleyeceğiz onu bilmediğim için daha az deneyimli deyip oyunun bir öğreticisine bir girelim bakalım. Mobil nişancı oyunları oynuyor musun? Her zaman diyelim. Evet. Grafik akışı simge görününce daha ayrıntılı görsel akışı kapatmış demektir. Yaşamak istiyorsan talimatlara uy. Verdansk'tan kaçış. Hadi bakalım. Evet, oyun şu an bize öğreticiyi gösteriyor. Oo, oyun gayet hızlı. Gayet iyi.
Marked one.
Bakayım. Güzel.
Assault rifle marked.
Şurada bir M4'ümüz var. Aldık.
Ammo depot here.
Çok güzel. Yani oyun hızlı. Oyunu beğendim hızlı olmasını. Otomatik ateşlemek için düşmanları nişan al diyor. Tamam. Okey.
Almost came to a sticky end.
Mermiyi değiştirelim.
Found some armor here.
Şurada bir kalkan aldık az önce. Evet arkadaşlar, bunlar Call of Duty Mobile'de de var normalde zaten. Getirmişlerdi. Ama bu Warzone yani aynı değil. Aynı gibi olamaz yani, bu farklıdır yani her zaman. Bakalım. Hadi bakalım. Okey. Yani akıcılığı falan ben gayet beğendim. Ateş etmek için düşmanları nişan al ve ateş butonuna basılı tut.
Careful, area's hot.
Okey. Normalde arkadaşlar ben bunu 4 parmak oynuyorum bu ATP oyunlarını ama
Drop them.
şu an öğreticide olduğumuz için ne diyor? Atış modunu seç diyor. Manuel ateş et, otomatik ateş et. Yani biz manuel devam edelim ya.
Multiple shooters.
Manuel iyidir o şekilde zaten. Okey.
Tamam. Oy, canımızı nasıl götürüyor lan? Tamam. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın şu anda ben burada zıplayarak gitmiyorum. Üzerine gittiğin zaman otomatik atlıyor üzerinden. Bak bu çok güzel olmuş mesela. Kurtarma noktasındayız. Evet, şu an öğreticiyi bitirdik. Arkadaşlar bu arada bu oyun her cihazda çalışmayabilir. Yani benim cihazım birazcık yani amiral gemisi olarak geçtiği için, yani ben S4 serisinden, S24 serisinden daha doğrusu oynadığım için hani sizin düşük segment telefonlarda çalışmayabilir bu oyun. Yani ben bir yandan da telefonumu test etmiş oluyorum burada. Yani akıcılık konusunda şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Oyunun ayarlarına girebilseydik şu şeyden çıkıp bakalım nasıl olacak, nedir ne değildir. Ona göre bir oyun ayarı yapardık kendimize. Safa 2 diyor. Tamam. Safa 3. Maç başlıyor. Evet, bizi otomatik olarak maça attı. Galiba hani alıştırma sonrası bir oyuna gir bakalım hesabı. Isınmaya girelim. Ha, ısınma maçıymış bu yapacağımız maç.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Evet. Yani oyunun akıcılığında bir sıkıntı yok. Ama ben gene de bir bakacağım. Hop. Aç bakayım şunu. Oy. Hop. Açtık tekrardan. Şöyle. Yani ben şu grafik ayarlarına bakmak istiyorum ama nerede lan bunun şeyi? Tamam. Yani oyun arkadaşlar hızlı gördüğünüz gibi. Hatta şu şekilde koştuğun zaman daha da hızlı oluyor.
Enemy dropping into the AO.
Oo, burada bayağı bir adam var. Bana bir sandık lazım acilen. Ya o kadar hızlı gidiyor ki önümü göremiyorum şu an.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Ha, bu lobiymiş. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, lobi. Ben de diyorum ki burada niye hiç silah yok?
Yani görüntü güzel. Kalite güzel. Oynanabilirlik güzel. Herhangi bir yere atlayacağım denemelik şu anda.
All right, soldier, mark a drop point for your team.
Atla bakalım. Şöyle gidelim. Hatta şöyle iki tekli evler falan varsa bizim için daha iyi olur.
Enemy dropping into the AO.
Çabuk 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 çabuk. Tüh, giremedik oraya. Neyse, önemli değil.
All right, lads, let's get it done.
Evet, şu anda ufaktan bir silah aldık. Ben bunun ayarlardan, grafiklerden. Ha, şu an ortada oynuyormuşuz biz çözünürlük olarak ama bunu değiştireceğiz tabii ki de. Grafik ayarlarını falan yapacağız. Şu alıştırmaya bir oynayalım. Of. Bayağı bir silah sesi var. Şey. Hop. Lan. Lan önüm göremiyorum. Abi ağır taramalı mı aldın havada? Evet arkadaşlar, benim bu arada koltuğum birazcık. Kusura bakmayın. Ben de ilk defa oynuyorum. Yani oynuyorum daha doğrusu. Oynuyor musunuz bilmiyorum ama. Aha, bir kişi daha var burada.
Gas is closing in.
Kaç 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 kaç. Tamam. Yani bu alıştırma maçı arkadaşlar. Adamların yani çok iyi oynamasını beklemeyin.
Enemy dropping into the AO.
Bu oyun şu an bize öğretiyor. Şunu da bir aç bakalım ne var ya. Adam akıllı bir silah falan varsa ha. Dur, bu bizim işimize gelmez. Niye eğildi bu? Oyunda kayma falan da var. Hop bir dakika. Bizim adam mı değil. Oğlum herkes niye yer atıyor? Oy. Bir şey diyeceğim, niye patladık biz? Hemen benim can şuradan bir zırh kuşan, zırh kuşan, zırh kuşan, zırh. Tamam, zırhı fullledik. Şunu da bir açalım bakalım. Yani hassasiyet, aha dur. Tamam, bunu aldık, çok güzel oldu. Yani benim bir hassasiyet ayarları üzerinde bir oynama yapmam gerekiyor. O da
Enemy UAV active.
şu an deneme maçında olduğumuz için yapamayacağız büyük ihtimalle. Hatta daha da hızlı koşalım şöyle. Koş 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 koş. Adamlarımızın yanına gidelim.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Alanı şu an benim buraya verdi.
Şuraya bir tane atayım. Bu ne? Oo, bu adrenalin miymiş bu? Burada bir ayak sesi var. Tamam. Arkadaşlar buna yalnız alışmak gerekiyor. Şimdi kesin tamamen. Şunları bak. Lan oğlum niye bunu attı? Hah, bunu ver bana. Tamam, basit kalkanı al. Fulle kalkanı. Şurada bir dur. Ne diyor? Kendini diriltmek istiyor diyor.
Enemy UAV active.
Bizim adamlara doğru gidelim. Yani bizim adamlardan birisi geldi.
Gas is closing in.
Çok güzel. Bu ne? Oy. Nereden vuruyor bu? Bir yerden attı bizi adam. Bir dakika. Bizim adam indirdi onu zaten. Sıkıntı yok. Yani dediğim gibi hassasiyetlerde birazcık oynama yaptığım zaman daha da iyi olacak. Lan 10 kişi bir adamı vuramıyorum. Ya öldür artık ya.
Fighting's done. The area's cleared out.
Oy. Kaç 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 kaç. Hemen alana gitmem gerekiyor. Koş. Yani şu an açıklarda geziyorum. Normalde tabii ki de bu şekilde açıklarda gezmem. Hayır, mermim yok. Neyse, Allah'tan canım değilsem. Adamlar bizim normal oyuncuymuş gibi öldüremiyorlar. Yani şu an bu pozisyonda başka bir normal bir gerçek bir oyunda kalsaydım eğer adamlar beni şu an çoktan indirmişlerdi.
Only 5 left.
Bu alıştırma maçı yani. Alıştırma maçı sizi birinci yapana kadar devam ediyor işte. O şekilde söyleyeyim. Önümüzde bir adam var. Şunu belki fullleyelim.
Closing in.
Az önce buradan bir ses gelmişti.
Koş bakalım. Ne var burada? İşime yaramaz. Buraya daha önce girilmiş zaten. Burada da bizim eleman var. Aynı zamanda. Hop. Ha bak şöyle merdiven işaret de çıkıyor. O şekilde de gidebiliyormuşuz. Yani oyunu detaylı yapmışlar bayağı. Aslında güzel. Ne varmış burada? Hop, alan da geliyor. Yani arkadaşlar ben beğendim. Gerçekten adamlar oyunu güzel uyarlamışlar.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Güzel yapmışlar. Tam vuramıyorum.
That's a win. Proper job.
Neyse bizim adam indirdi. Evet. Anısına saygıyla diyor. Evet bir geç yapalım bakalım. İlk maçımızı tamamladık arkadaşlar. Bir ödül verdi, onu alalım. Daha fazla ödül kazanmak için başka bir maça gir. Devam et. Ödülleri bulan oyunu keşfet diyor. Al bakalım. Şimdi ben öncelikle şu ayarlara bir girmek istiyorum. Grafikler. Şimdi özel değil de akıcı oyun dersem ne diyor, yok. Bir dakika. Özel dersem, yüksek dersem, çözünürlük bu da yüksek olsun. Ya FPS hedefi sınırsız tabii ki de. Bir dakika. Bunu özel yapalım. Bunu en üst seviye yapalım. Sınırsız yapalım. Kenar yumuşatma da var. O düşük. Normal. Ya şunu bir sıfırlayalım. Tamam. Şimdi tekrardan girelim. Özel üst seviye standart FPS'leri. Bunu sınırsız yapacağız tabii ki de. Çözünürlük. Çözünürlüğü de orta yapalım. Yani benim cihazım yüksek de destekliyor. Gölge kalitesi yüksek. Yani maksat FPS'i daha fazla almak. PUBG'daki akıcı oynadığımız şekilde.
Yoğun grafik, sıcaklık ve batarya. Yani birden fazla modu var. Bu iyi. Düşük orta. Tamam, ölçeklendirme yüksek. Gölge kalitesi orta olsun. Ölçeklendirme, çözünürlük. Çözünürlüğü orta mı yapsam acaba? Bunu orta olsun ya. FPS'ten vermeyelim şimdi. Şimdi görsel kalite diyor. Görsel kaliteyi en üst mü yapsam, yüksek yapsam, orta yapsam yine aynı şekilde oluyor. Çok düşük yapsam, düşük yapsam direkt. Tam ekstra bir şey olmuyor. O yüzden görsel kalite bu da yüksek olsun ya. En üst seviye olması gerek yok. Bu şekilde kontrollere geldiğimiz zaman oyun tarzına uyan kontrollerini seç diyor. Anlaşıldı. Ya bir dakika abi. Heh. Lan ben de burayı arıyorum ya. Neyse ben bunu şimdi bir dakika, Battle Royale diyor. Ben bununla şimdi ilgilenmeyeceğim. Bunu sonra oynadığım zaman bakacağım tekrardan ama bakalım haritalarda başka ne varmış. İşte normal alıştırma maçı var. Az önce bizim oynadığımız eğlencesine. Mobile Royale var. Kaos var. Battle Royale var. Bunlar daha indirme aşamasında. Diriliş var. Ateş hattı var. Bunlar takımlı ölüm maçları galiba arkadaşlar büyük ihtimalle. 7 dakikalık diyor. 20 dakikalık diyor. Karargah, enkaz ve zorlu nokta. Üçlü mü atalım? Üçlüye gerek yok. Dur bakalım. Uyanış adası diyor. Özel dersen ben kurmuş oluyorum herhalde. Ha, alıştırma maçı 36 oyuncu diyor. Battle Royale diyor. Battle Royale bu ne? Bak bu çok oyuncu da 12 kişilik. Bunu hala indiremedik. Önemli değil. Karargah 12 oyunculu. Ya 5 kişilik yok mu? Şöyle bakıyorum arkadaşlar, 5 kişilik falan 12 oyunculu, 36 oyunculu. Şu ateş hattını bir oynayalım. Bir de buna bakalım. Bakalım bu nasılmış. Hassasiyet.
Şimdi buradan da bir iki nişan alma hassasiyeti. Ya da bu elle kalsın ya. Galiba oyun bulduk. Onları ben sonra ayarların hepsini yapacağım tek tek. Bunu da kabul et. Arkadaşlık isteğimiz varmış. Kimin okulda olarak say. Tamam. Bir oyuncu daha aranıyormuş. Gel abi. Dur, onu davet edemedik mi? Neyse, oyun başlayacak 6 saniye sonra. Başlamak için diyor, dokunun diyor. Neyse tamam, bunda başlayalım ya, sıkıntı yok. Aynen, bu takım ölüm maçı arkadaşlar.
Enemy is incoming. Prepare for contact.
Check your damn fire! Covering you.
Bunu gerçek adamlarla oynuyoruz sanırım. Bu arada. Hassasiyeti bir tık ayarlamam gerekiyor. Ha? Oy, adamları göremiyorum bile. Adamlar şimdiden başlamışlar, alışmışlar bile.
Whoa!
Hadi bir kişi aldık. Çok güzel. Kaç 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 kaç. Evet, kendi ayarlarımı yapmadığım sürece birazcık zor olacak oynaması. Bir kişi vurdum.
Changing mags!
We're getting hit hard.
Ben burası niye? Ha, buradan gidemiyorum. Çömmem lazım.
Changing mags!
Hayda. Adamlar iyi oynuyorlar. Yani iyi oynuyor derken bizim ayarlarımız yapıldı değil. Yoksa biz de bir şeyler yapardık yani. Baksana abi, hiçbir ayar yapıldı değil.
Don't shoot me!
Otomatik ateş ediyor.
Idiot!
Ha? Yani böyle giderse çok öleceğiz gibi. Neyse pusalım bari şuradan, sağdan soldan. Şöyle bir gidelim bakalım. Oy, düşeceğiz. Var mı kimse? Hop, bir kişi gitti, tamam.
Changing mags!
Abi ayarlarımız yapıldı değil, mecbur. Böyle böyle bir iki kill çekeceğiz yani, ne yapalım.
Bir kişi daha aldık.
Changing max.
Bu ne? Ha, güzel. Mermi alıyorsun. Çok güzel.
Changing max.
Yani büyük ihtimalle şu an bana küfrediyorlardır arkadaşlar ama şöyle bir gidelim. Şurada vardı bir eleman. Hop, bir kişi de öyle gitti. Kaç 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 kaç. Lan aşağı atlamasaydı neyse. Dur, oraya tekrardan çıkabilmem lazım.
Changing max.
Yani ayarlar yapıldıktan sonra hassasiyet ayarları gayet oynanabilir bir şekilde. Hop, bir kişi de yerde aldık. Bu da iyi. Devam.
Grenade!
Adam şurada, gördüm onu. Yanımıza mı geldi? Yok. Kaç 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 kaç. Lan mermim de yok. Mermi atmam lazım acilen. Şunun dolması lazım. Ki elimde pompalı var şu an. Bir tane yediler. Şuraya at çabuk. Bundan bir şey aldık, tamam.
Changing mags.
Doldur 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 çabuk.
Enemy down.
Şey diyeceğim, niye vurmadı bu adam ya?
Changing mags. Don't shoot me, idiot.
Lan vursana adamı, niye vurmuyorsun?
Changing mags.
Check fire! Grenade out! Low on ammo.
Yani bir kişi öldürüyorum, bir kişi de beni öldürüyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi ayarlarımın hiçbiri şu an yapılı olmadığı için ve oyunla alakalı şu an hiçbir bilgim yok. Yani bu oyun benim için gerçekten çok yeni. Baksana abi, adamlar nefes aldırmıyorlar. Ben bir tane vuranım ki adamlar 50 tane vuruyorlar. Ben sağıma soluma bile adam akıllı dönemiyorum hassasiyet ayarlarımla. Kaça kaça oynuyoruz bir şey. Hop. Mermi bitti ya bu. Ha, mermisi bitti. Çok güzel.
Aynı adamı mı vurduk iki kere ya? Bir dakika hop. Kaç, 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 kaç. Adam arkamdaymış. Arkadaşlar bu oyun galiba Gamepad'de de oynanıyor bu arada. Ben onu da deneyeceğim bir ara. Bakalım Gamepad'de.
Changing mags!
Çık oğlum oradan hadi.
I'm reloading.
Arkadaş bu nasıl bir kolsuz? Ben kolsuzum, adam benden daha kolsuz. Başla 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 başla. Böyle bir hızlı koşmamızı atalım. Hop 2 kill aldık, çok güzel. Ya oğlum mermi bitmiş. Tüh, mermimiz bitmiş be.
I got your six!
Mermi bitmeye değil.
Changing mags! Changing mags!
Hadi onu alayım bari. Tüh. Göremiyorum ki önümde, dürbün yok. Silahın birinde var, birinde yok.
I got your six!
Hadi bak hop. Birini gördüm. Tüh. Almışız, tamam.
Mission is complete. Good work.
Evet. Zaferimizi de aldık. Yani klasik Call of Duty Mobile'de işte son öldürüşü yapan kişiyi gösteriyor. Ha, Killmonger. 12 kişi vurmuşum. 10 kere ölmüşüm. 2 eleman kârdayız, olsun. Evet. Tekrardan bir hediye daha aldık. Ana menü diyelim. Yani arkadaşlar oyun gayet akıcı. Ki benim hassasiyet ayarları yapılı değil. Yani ona rağmen bence gayet iyi. Ben beğendim. Evet, bu arada videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Oyun hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtin. Bu şekilde incelememi istediğiniz FPS oyunları, mobil oyunları olsun. Oynamamı istediğiniz herhangi bir oyun varsa da yorumlar kısmında belirtirseniz beraber hem incelemesini yaparız hem oynamasını yaparız. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.